Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine böyle oyun serilerimize devam ediyoruz. Çeşit çeşit. Bugün sizlerle Fossil Hunters oynayacağız. İngilizcem kötü olabilir, özür dilerim. Hastayım biraz. Sesim biraz kötü gelebilir. Öncelikle arkadaşlar bu oyun biraz işte madencilik falan herhalde büyük ihtimal. Hiç oynamadım ama şöyle bir girelim. Nerede enter? Z, ha, Z'ye bas diyor. Ne diyor? Z press diyor. Join diyor. Clear diyor. Oo. Karakterler var. Bombacı var. Bomba mı yapsak? Hangisini yapsak acaba? Şu daha mütevazı geldi bana ya. Bunu devam edelim. Z. Devam edelim. Bakalım neler çıkacak. Ne oluyor şimdi bakalım bir beyler. Ha, Z'ye bastığın zaman güzel. Ha, burada şey varmıştır. Z ha, bunu kır. Buyurun, kırdık bunu. Oh yeah. Ana. Bununla bunu mu birleştireceğiz acaba? Allah'ım, kontrol var ya, inanılmaz derece zor ya. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Allah'ım ya Resulullah'ım ya. Hareketlere bak. Kontrol inanılmaz derece zor. A. Oldu la. Paraları toparla. Tamam, Z'ye bas. Z diyor. Evet. Ya var ya. Arkadaşlar çok özür dilerim de hasta olduğum için kusura bakmayın. Bu gibi doğal şeyler olabiliyor.
Bu da... Allah, altından gitti. Ay Allah kahretmesin, gitti altınlar. Gösterseydi bari, nerede harcayacaktık ya. Tüh. Aa. Burada şey var. Buraya getireceğiz herhalde. Tüh ya. Aa, vallahi bulduk hemen ya. Fazla sürmedi. İnanılmaz derece zor ha şey. Kontrol çok zor. Çok zor yani. Bayağı bir zor yani kontrol. Klavyeyle oynanıyor arkadaşlar. Yani klavyeyle oynandığı için bayağı bir zor yani. Şu şekilde bayağı. Ya joystickle oynasam ben bu kadar zorlanmam ha. Emin olun zorlanmam. Allah Allah. Şu an. Dedik oyun aslında oyun güzel ha. Böyle vakit geçirmek için güzel aslında arkadaşlar. Böyle vakit geçirmek için çok güzel. Efsane ötesi. Ama bu karakter seçmenin de bir şey, avantajları olması lazım ya. İnşallah ileriki seviyelerde görürüz bakalım da. Fazla bir bilgim yok oyun hakkında. Baksana ya, çok zor yani. Ben bayağı bir şu an zorlanıyorum yani. Allah Allah. Böyle bir saçmalık yok ya. Cidden var ya, çok zor yani şeysi. Şöyle yapayım bari ya. Olacağı yok. Ha şöyle yap şimdi. Şimdi böyle bırak, oldu. Anladık. C'ye bas diyor. Bastık.
Bu arada bitki çayı bu arkadaşlar. Bilginize. <laughs> Hasta olduğum için içiyorum. Bu mevsimde hasta olmak çok yani tuhaf ya. Vallahi tuhaf geliyor bana ya. Ya gitti paralarımız bu arada var ya. Şunu kenar çek. Şöyle kenar çekeyim. Ha. Burada sıkıştım. İyi tamam, sıkışmamışım. Shift. Shift diyor da niye shift diyor bana anlamadım. Bunun yolu nerede? Şey nerede? Nereye gidiyoruz biz ya? Enter. Tamam, biliyoruz onları da. Başka. Bana bilmediğimiz şeyler öğretin bana. Bilmediğimiz şey. Bilmediğim. Bir dakika, aşağıda bir şey gördüm. Allah Allah, bir sürü şey çıktı. He, buldum. Şunlardan hemen yap diyor bana. Oyunu biraz çözdük ya. Hızlı çözdüm ama. <laughs> Pardon, geç çözdüm ama çözdüm yani yine. Bunu buraya koyuyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde bunu buradan alıyoruz. Hadi lan al. Evet. Güzel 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 güzel. Hadi hızlı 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 hızlı. Bunu buraya koyarsam bunu buradan geçiremem. İlk önce kafayı getirip gelmem lazım. Şu kafayı getirip geleyim şuradan hemen. Güzel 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 güzel. Hadi ya. Diğer taraftan getir gel o zaman.
Hadi hadi hadi. Nereden dolaştırdık ya, var ya. Amelilik yapıyoruz burada. Allah'ım ya Resulullah'ım ya. Böyle bir şey yok ya. Delireceğim ya. Allah Allah. Hadi. Evet. Oh be. Vallahi var ya, bir an hiç yapamayacağım zannettim ha. Bir an hiç yapamayacağım zannettim. Hadi bunu da yapalım. Evet. Tamam. Başka? Şu var. Şunu da halledelim. Öf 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 yavrum benim ben. Gel bakalım buraya sen. Şöyle yap. Tamam. Şimdi bu kaldı. Bunu da halledelim şu şekilde. Çok iyi. Oo tamam. Şimdi ne yapacağız? Neler yapacağız bakalım şimdi. Buradan bunu gidelim. Ne alacağız? Yol gösteriyor ama CTRL. Bunu buradan ne yapıyorduk? Bakalım. Şöyle bir gönderelim bakalım bir. Nereye gideceğiz, ne yapacağız? Level 3'e geçtik. Oo efsane.
Bu şeylerle bu L'ye mi basıyoruz? I, U, Y, T, Y, Caps Lock, Shift, Enter, Journey. Allah Allah. Hiçbir şey olmuyor. Şeysi falan yok mu bunun ya? Bu neymiş? Şimdi burada ne yapacağız? Bu oyunda şey var burada. Bir sürü şeyler var. Bunlar ne? Ana orada. Bu neymiş ya? Bunu ilk defa gördüm. Bunu buraya koyacağız kesin. Dur bakayım bir. Bunu ilk önce şuraya bir çarp. Ha, kuyruk buradaymış ya. Şu kuyruğu at gitsin ya. Bunu buradan şöyle yapalım. Bu tarafa doğru kalktır. Üf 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 yavrum benim. Şunu şurada yap. Evet, şimdi şöyle yapacağız şunu. Hadi. Evet, mükemmel. Şurada bakayım bir. Şurada kırılacak bir şeyler var mı? O para çıktı. Kuyruk çıktı. Orada bir şey yokmuş. Bu arada hani fazla yaptığın zaman da iki tane ayak bulduk bu arada. Abi bir ayak daha bulduk. Tamam, bu işlem tamamdır ya. Biz bu işi bildik ya. Yaptık bu işi.
Bunu buradan alalım şöyle. Gidelim koyalım bizim kafamızı. Şöyle hızlı bir şekilde. Hop hop hop. Lan! <laughs> Böyle bir saçmalık yok ya. Şuna baksana ya. Kontroller aşırı derece zor. Ya ben biraz alıştım ama çok az bir şey alıştım yani. Tam da alışmış değilim yani. İlk önce şu gövdeye koyacağız. Ben biraz öğrendim ya. Şuradan yapacağım işte. Şöyle. Aynen. Bu işi çözdük ya. Tamam ya. Biz yapboz gibi bir şey bu ya. Zevkli ama arkadaşlar ha. Zevkli. İki kişi falan oynasamış güzel olmuş ama. Lan! Allah kahretmesin ne yaptı ya. Tövbe yarabbi ya, sinirimi oynatıyor ya, şuna bak. Şöyle mi oluyor? Ters mi oldu bu ya? Ha. Tabii ki ters oldu. Demek ki yaptığımız doğruymuş. Of. Sinir ediyor ha oyunu. Oyun vallahi sinir ediyor ya. Böyle bir saçmalık yok. Şöyle. Şimdi şöyle şöyle alalım.
Hadi lan. Tamam, onu da aldık. Şu abi şu ayaklarını koy da. Fosil avcısı. Yes. Tamamdır. Bu iş tamam. Bakalım kaça geçtik? 4'e geçtik arkadaşlar. Büyük ihtimal 4'te bırakacağım ben. Daha sonra <clears throat> hem fazla uzun olmasın video. Aynen. Hem fazla uzun olmasın video. Hem de şöyle 4'ün içine girelim. Hem yorumlara bakarak oyna ya da oynama gibi şeylerle devam edebilirim ben bu oyuna. İkinci şey arkadaşlar, oyun ne kadardı? Şöyle bir bakıvereyim ben. Oyunumuz ne kadardı ya? Şöyle bakayım bir. Şuradan bakıyorduk sanırım herhalde. 24 TL oyun. Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar. Oyunumuz 24 TL. 24 TL oyun. Güzel mi? Parasını biraz daha ucuz olabilirdi aslında ama yani vakit geçirmek için güzel arkadaşlar. Ben vakit geçirmek için beğendim. Öncelikle onu söyleyeyim. Başka söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.